Tren bir durakta durdu. Gecekondu mahalleleri garın etrafını sarmıştı. Kıraathanenin birini gördüm uzaktan. Tahtadan sandalyeleri, kara desenli masa örtüleri, kara desenli masa örtüleri vardı küçük bahçenin içinde. Amcanın biri sandalyenin ucuna kıvrılmış gazete okuyordu. Birilerine küfrediyordu sanki. Dudaklarında yorgun kelimeler akıp gidiyordu. Evet, gördüm. Yüzünün kıvrımlarını, yaşlarını bir bir akıtıyordu. Eliyle gözlerini silip avuçlarını yüzüne doğru kapattı. Çok geçmeden cebindeki kuruşları çay bardağının yanına koyup yırtık ceketini omuzuna atarak sallana sallana yürüdü. Tren devam etti yoluna. Her yerde o amcadan gördüm. İşçi tulumu giymiş sonbahar. Zemheri alıp başını gidiyordu.
Tren bir sonraki durakta da durdu. Akıp giden kalabalığın içinde yerde yatan, zayıf, çelimsiz, sıska bir kız dikkatimi çekti. Yattığı gazetenin üstünden titreyerek doğruldu. Avuçlarının arasında tuttuğu yüzü çaresizdi. Ürkek ve nemliydi gözleri. Köyüme dönüp ağlaya ağlaya babaannemin dolaplı kanepesinde üstüme beş kiloluk yorganı örterek cenin pozisyonunda yatıp peçka çıtırtısını dinlerken yerdeki kilimin dokumasını, babamın kapı arkasında asılı setresini, duvar halısındaki geyiği, annemin tarhana kokulu ellerini, tahta radyonun cızırtıları arasında çocukluğumu izlemek istiyorum, diyordu gölgevari ayininde. Yağmur tulumu giymiş ilkbahar, umutlar gözlerinden akıp gidiyor.
Sonunda vardım yılları bile eskiten o şehire. Çantamı sırtıma atıp trende indim. İhtiyar şehirden sokakların adım adım dolaştım. Cebimde kimliksiz çocuklar döküldü. Uzayıp giden gölgemin üzerine, duvarlarda kuşların gaga izleri. Özgürlüğe engel olmuş olmalı bu taş yığını. Her adımımda göğsüme doluyordu gökkuşağın yedi rengi. Sekizincisini gözlerime tutup yürümeye devam ettim.
Çantamın ağırlığını, gönül heybemde taşıdıklarımın ağıtları bastırıyordu. Ne anlatırsan anlat, anlamıyordu bazıları. Çünkü onların heykelleri Sağır Sultan'dı. Konuşmadan, anlatmadan, acıtmadan anlaşanlar, teki yırtılmış çorap gibiydiler, diğerinin yamasını örterken. Gökkuşağından, yasak doğuştan, fazladan bir kromozom bulunmasından sabıkalı olanların mekanı olmuş gökdelen yığını kentlerde mezar taşı gibiydiler.
Onların balkonlarında ne kadar çiçek olursa olsun nafile, İçimdeki hükümetle yargılanıp gökyüzünün sokağına fırlatıyorum onları. Geçtiğim yerlerde mutlu insanlar umut ederken yeni düşüncelerle ülkeler doğuyor her cadde başında. Binlerce insan kimliğini gizliyor kalplerinin örtüsünde. Binlerce insan kimliğini gizliyor kalplerinin örtüsünde.
Hafızaları kazanılası yolculuğumuzdan geriye şöyle bir baktığımızda, nefesimizi kesen yorgunluğumuzu, dışarıdan çok güçlü göründüğümüz anlarda aramızdaki köprülerin yavaş yavaş yıkıldığını yalnızca biz biliyoruz. Vazgeçmiş değiliz. Yeni yolculuklara bilet kesiyoruz.
İnsan ruhunu giymiş mevsimler, biri ölürken biri doğuyor. Biri ölürken biri doğuyor.